Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Crazy.
Ben Rocky.
Bugün yine bir G T A beş Online ile karşınızdayız arkadaşlar. Yine Dex'in görevleri bitmedi. En son helikopter patlatmıştık diye hatırlıyorum ki öyleydi. Az önce videoyu kapattık zaten. Kapattığımızdan yeni videoya giriş yaptık. Yine bir Dex görevi. Belki son bölüm veya artık hani konuşma tarzı bir şey olacaktır. Artık bitmesini istiyorum.
Bıktık ya, bıktık. Bir değişiklik olsun.
Vallahi bıktık ya. Oğlum yine çatışma ya. Baksana şunu verdiğim paranın haddi hesabı yok ya. Heavy armor. Complete veriyorum. Play diyorum. Ve görevimize başladık. Tamam, iki.
Helikopter.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, kaydı kapattım, yeniden açtım. İkinci, üç, bu üçüncü denememiz. Az öncekinde sona kadar geldim. Oraları belki böyle fail fail kısımlara, öldüğüm kısımları koyabilirim. Ee, ama sonuna kadar geldim. Oyun yeniden doğma hakkı vermedi az önce bana. Ve ben de öldüm. Ve en sonda öldüm. Treni falan yaptık, geçtik, her şey tamam. En sonda tren kaza yapıyor. Trenden bir parçalar toparlıyoruz. O parçaları toparlarken helikopterler falan geldi. Çatışırken öldüm. Ama çok saçma sapan bir şekilde öldüm. Buradan hemen hızlıca. Hemen şuranın fotoğrafını çekelim. Dex'e gönderelim.
Buradan e yaparak şu kutuları açalım. Seri şu kutuları açalım. Arabamız arkadaşlar yolda kaldı. Yürüyerek geldik. Yemin ediyorum yarı yolda takıldı araba. Bildiğin koşa koşa geldim ya. İnsan kendi yapacağı soyguna koşa koşa gider mi ya? Ben gittim işte. Sen git, sen de yat aşağıya. Buradan hadi. Şu ikisi var. Bir de ortada bir tane daha var. Üç. Sıkma. Beş alıyorum. Sıkma kardeş, ben sana, ben sana sıkıyor muyum? Ben sana sıkıyor muyum? Bir şey sıkabilirsen sık. Şuradan hemen iki tane kutu var, onları da açalım. Bunda vardı, öbürkünde yoktu. Bir de ortadakinde vardı herhalde. Ortadakinden açalım bir de. Bitecek herhalde ortadakinde açınca. Yani mekanik abimizi arasak arabamızı getirir mi acaba? Abi hiçbir şey demedim ya, direkt yüzümü kapattı. Bir camı doldursak. Bir cam dolduralım öyle çıkalım arkadaşlar. Bir cam dolduralım şöyle öyle çıkalım. Yoksa... Aa, tren kaçıyor. Yapma. Hadi. Ananızın... Oha. Ayağıma kadar araba getirmişler, en azından o güzel. Hemen seri bir şekilde gidelim. Araba da çok, çok yavaş ya. Hadi hemen sağ sol zigzag. Sıkmayın artık, tamam. Kaçırdınız elinizden. Aa, fark etmedi benim olduğumu. Aa, araba tam olarak burada kaldı arkadaşlar. Bakın. Zaten video template'de de görürsünüz. Template olarak onu kullanacağım yüksek ihtimal. Şöyle devam hızlı bir şekilde. Ben oraya varasıya kadar varmamız lazım. Hadi. Tamamdır. Ak- Akşam yeriz diye alırdım ben onları.
Görev yaptık mı? Ben şimdi.
Şunu aç madem, sadece şunu dökelim. Kırmızı. Görev videodayım.
Keseriz.
Sessiz alırım. Bizim araba gelmiş arkadaşlar buraya. Hemen şöyle çantanın olacağı yere doğru hızlı bir şekilde.
Şuradan çıkalım. Onu vurmamızı istiyor yüksek ihtimal bizden de ters dönmemiz lazım. Reis sen benim arkama geçmeyeceksin. Sandalyeden düşüyordu. <laughs> Kapıyı örteyim. Sandalyeden düşüyordum. <laughs> Kapıyı ört. O bizim en sıkıntılı olduğumuz göreve doğru.
Helikopter olmasa iyi de. Helikopter işi bozuyor ya.
Karşıdan helikopter geliyor, görüyoruz. Arabayı şöyle kendime cover olarak çevireyim. O helikoptere bindireyim ben.
Onun.
Şuradan vurdum onu. Hemen helikopteri indirdik.
Kavgaya geliyor bak. Şeydeki arkadaki araba.
Kaçıyor. Nereye kavgaya geliyor?
Aha.
Kaçıyor oğlum. Şuna nereye?
Zaten şey şurada. Onu biliyorum.
Hangisiydi? Şunda mıydı?
Şu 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 şu.
Bunda yoktur o zaman. Bence arkamızdaydı.
Hayır.
Arkamızdaydı diye hatırlıyorum ben.
Hayır.
Ben vallahi arkamızdaydı diye hatırlıyorum. İyi buradaymış hadi. Alayım şunu. Hemen ilk gelen helikopteri düşürürsek çok şanslıyız. Bak direkt geldiği gibi düşürdüğümüz lazım. Nerede?
Tutuyor zaten son anda.
Hele, şey, hasarı fazla ya silahın. Bir.
Hı.
Bir tane daha vurdum birisine. Ateş edenlerden biri düştü. Yan şoför gitti. Asıl şoför de gitti.
Sağdan yiyorsun.
Yapma. Tamam, tamam dur dur dur.
Öleceksin.
Yeniden doğum hakkım var bir tane. Sıkıntı yok.
İşte onu kabul ettirmiyor.
Var var. Burada ölünce oluyor. Bak bir tane doğum hakkım var. <laughs> Öncekinde hiç yoktu. Sıfır yazıyor direkt orada. Burada var bu sefer.
Oo, dört ta üç dört tane daha alacağım.
Dört tane daha var. Hadi gidelim.
Helikopter ne yapıyor? Ha, patladı.
Tada. Vurdum, şoförü vurdum ya. Adamları temizlesek bir tık.
Evet arkadaşlar, <laughs> devam edelim. Helikopteri patlattım ben ama burası çok dolu. Bir kez öldük zaten, oraya ekrana koyarım. Bunları bir öldürelim de.
Buraya bir böyle cafcaflı müzik. <laughs> Telifsiz tabii.
Ölmedi, ölmedi, oha. Abicim şimdi sen helikopter gelmediği sürece benlik hiçbir gram sıkıntı yok. İlk ikiyi açtık, şu ikiye geçeceğiz şimdi. Radyasyonlu bölge var ya. Kıyafet belki o yüzden giydirdi, biliyor musun bize bunu?
Olabilir. Maske de o yüzden. Çünkü bir plastik ya. Şeyli ya.
Maske normal maskede. Hadi tek atayım lan. Hadi tek atayım lan. Hadi tek atayım lan. Oy. Tamamdır. Hemen alayım şunu şuradan bir. Şimdi ben bir şey deneyeceğim. M. Haritaya bir yandan bakalım adam gelmesin. Şimdi diyoruz ki mesela ammo, ammo type, shotgun, sniper towers al. Mesela can almak için şey yok. Mesela burada yemek almak için filan. Şuradan bir dikelim kafa.
İç iç.
Canımız dolar mı ki acaba bundan?
Bıçak can götürüyor.
Can daha çok az bir şey doldu.
Çok saçma.
Body armor. Body armorumuz da hiç kalmamış. Kısaca
Bok iç. <laughs>
çok zor şu an. Adam geldi. Harita takibi yapıyoruz. Ama yan yana çıkma şansları da var. Çünkü baksana toplam dört tane daha yer var. üç tane daha var hani çıkması gereken.
Bunda yok.
Karşı karşıya da olabilir yani, o yüzden. Belki arkadakinde, en azından arkadakinde olmadığını biliyoruz.
Öl lan öl.
Hemen şöyle. Bence şunda.
Bence diğerkinde.
Adam geliyor. İkisini de açacağım zaten, sıkıntı yok o yüzden. Bak.
Geliyor.
Hadi. Bağırma emmoğlu, bağıran hızlı ölür. Geldiğimiz arabalardan biri bizim ha, kendi arabamız geldi değil mi bize? Doğru.
Yanından geliyor. O asitten öldü bence. Ona bir tane daha.
Diyorum oğlum, karşı karşıya çıkacak bir tanesinde.
Mecburen.
Başka şans yok diyeceğim de arkadan ana arabalardan geliyor. Bir tane vurdum.
Ölüyor.
Ölmüyorum ölmüyorum, sıkıntı yok.
Ben cana bakayım. Sana atayım.
Hadi.
Birinden birine mecbur çıkacak.
Hadi. Bunda çıksın. Ne olur bunda çıksın. Hemen bir girelim hadi. Oyunu yaptın. Çok şanslıyız. Hadi. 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 Al bunu.
Şimdi nereye gideceksin?
Arabaya gidiyorum. Canımız gidiyor.
Canın azalıyor.
Canım gidiyor. Çıkmam lazım. Çıktım. Sorun yok. Oğlum biz niye kıyafeti giydik o zaman radyasyondan engellemiyorsa bu. Ölmem ölmem ölmem. Ne olur ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim.
İşte arabaya bindin bir sıkıntı yok da.
Ölmedi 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 ölmedi. Arabadan da ara sırada mermi geçiyor ya.
Bu sefer ölürsen.
Uf, seversem ağır söverim.
<laughs> Ölürsün.
Gerçekten çok pis söverim. Artık yeter.
Nereye gideceksin şimdi?
Valla bir şey işaretledi bana da.
Maviye mi?
Adamlar var yalnız orada. Oha be. Ne lan bu?
Araba.
Oha! Onu mu alacağım?
Ona bineceksin.
Adam var orada. Ama nerede bilmiyorum. Hayır. Nereden yiyorum mermi? Bak arabanın altında. Çalıştır. Çalıştırsana lan. Dönerse inşallah dönecek inşallah. Hı. Hızlıya benziyor ha. Değil mi?
Hmm.
İyi.
Ağır ama tonajı şey.
Git. Hiç acımam vallahi da. Aa, canı var bunun.
Siktir.
Yanlış yola girdik bir de.
Ben yolda giderken
Öldü mü? Evet arkadaşlar geldik sayılır. Hayır tamam.
Öleceğim.
Sıkıntı yok.
Bir takla atıyormuş.
Tamam tamam geldik artık.
Dön dön dön.
Dönmüyor dönmüyor. Benlik bir şey yok. Gerçekten araba dönmüyor.
Hayır ben arabayla dön dön diye.
Araba duyuyordu seni. <laughs> Buradan da yavaş yavaş.
Direkt uç.
Ya. Dur. Oradan gidersek dönemeyiz. Ama bunun içinde ne var bu kadar kaçırdık biz ya.
Humane. Ne ki?
Marka o. Evet. Görev. Tamam arkadaşlar.
İnsancıl demekmiş.
Bu money, money zaten şey demek, insan demek ki.
Ben
yirmi bir level.
İnsan laboratuvarları bilmem ne demekmiş.
Evet arkadaşlar bu <laughs> görev de bitti.
Ha, titriyor.
Oğlum ne olur şu Dex'in görevleri bitsin artık ya.
Bitti.
iki yüz elli bir bin T L para. Arayacak biraz son Dex ve söveceğim. Nerede, nerede var şimdi Dex bittiyse? U var.
Dex arayacak.
Aramasın yeter artık Dex.
Kafası.
Abi çok zor ya bazı görevleri.
<laughs>
Heh tamam, yan görevler açıldı, sorun yok. Kapat. Tamam gidelim bakalım morlar ne?
İşarette de hani uzak belki.
Hakikaten şu Dex'i tamamen bitirelim ya artık. Şu Dex bitsin artık.
Araba yenilenmiş.
Hı hı, yo. Martin de arayıp duruyor. Açacağım ama M harfinin sahibi işte. Bir dahakine açarım. Evet geldik. Buralar ney?
Bir araba çıkıyormuş. Araba.
Satarım ki vallahi. Güzel araba değilse. Buraları biliyorum arkadaşlar. Buralar satılıyor. Eşya satıyoruz burada. Abi bizden bir değil mi?
Buraları ele geçirmemiz gerekiyormuş. Okey okey. Tamam tamam.
Eline silahla gir de.
Oğlum adamlarla çalışacağım.
Tamam eline silahla gir. Eline silah al da gir yani.
He.
Bir pompalı sıkıyor.
Mal kaçıracağız.
Nasıl?
Nasıl? Hakikaten.
Oğlum araba yok, bir şey yok.
Laboratuvar malzemesi. Ha, tıra yükleyeceğiz yüksek ihtimal. Bunları bir adamları temizleyelim de. Onlar pompalı mı sıkıyor? Al. Yanlış attım, çaktırma. Al, pompalı bende de var. Tıra yük.
Hmm, portlifle yükleyeceğim. Mantığa bak.
Gelelim. Ben nereden yüksele bilmiyorum ama. Forklift.
H veya G'dir yine.
Kayıt açalım.
Arkadaşlar az da olsa çözdük.
Aynen bir tık çözüldü gibi.
Aynen. Aynen bayağı çözüldü.
Aynen çözüldü. O B S kodlayıcı hatası verdi. Ekran kartının kodlayıcısını kullanıyorum ben. Daha iyi performans alabilmek için ama nedense onu kullanırken bir hataya uğradık. Ya bak cesetten dolayı alamıyorum. Hadi çıkarttım.
Buraya gelince kasıyor. Değil mi?
Ya geri geri çekmiyor ki bir şey. Makine çekmiyor. Forklift çekmiyor abicim. İndir. Biraz kaldır. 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 Oğlum bırak. Hı. Bir tane daha kaldı arkadaşlar.
O da şurada gidiyor.
Orada orada. Baksana dönmüyor daha. Ya forklift. Sizin yapacağınız forklift ya. Bu depoları ben bir yerden hatırlıyorum. Bunlar için malzeme dolduruyoruz arkadaşlar. O malzemeleri. Tövbe leşten gidemiyoruz ha. Hocam kaç tonluk forklift anasını satayım ya.
Neyse geç.
Tövbe ya.
Arkadan direksiyon ne?
Arkadan direksiyon olması sıkıntı değil ya. Tövbe ya. Leşten dolayı ileriye gidemiyoruz. Birazcık yükselt. Hı? Al bunu şöyle. Yani artık bu adamın görevini bitirmek istiyorum.
Yok yok ya.
Evet arkadaşlar.
Bunu direkt çıkartacağız şimdi değil mi?
Bir çıkartacağız evet.
Nereden çıkacak zaten?
Bilmiyorum.
Ha çıkıyor.
Jackson yerine götürüyoruz yüksek ihtimal. Jackson yerine götürüyoruz ya. Kesin. Laboratuvara götür. Laboratuvara git. Çevirmene gerek yok oğlum. Laboratuvara git diyor işte, işaretledi ya zaten haritada.
Merak ettim ya.
Hey, this is Mutt, Lab Rat's assistant.
Travesti aradı ya.
Dex tells me we're gonna be working together. This is gonna be sweet, dude-aroo. As soon as you get that stuff back here, I can help get it installed and we're all set. Let's get to work.
Laboratuvar ekipmanlarının ekipmanlarını ucube dükkanlarına teslim etti.
Tamam işte laboratuvarı. Tamam işte laboratuvara teslim et. Hı hı.
Ucube seni.
Jax ucube biz değil. Hı hı. İşte bu ya. Tamam.
We have everything we need to build a lab in this truck.
Ne? Bu değil bence, başka bir şey.
Buna girmemiz lazım. Nasıl açılıyor bu? Şş. Uçan motor galiba bu. Ona benziyor.
Ha?
Uçan motora benziyor. Şimdi ne yapacağız ki? Bunu açması lazım. Neyse gidelim. Tamirat dükkanı, silah mı tamir ediyorsun sen?
Hello, hello.
yedi bin beş yüz yok daha yok. Yok kanka yok.
<laughs>
I'll be here.
Karavan burada, her şey burada.
Hı hı. Yüksek ihtimal o arabayı var ya, arabayı falan alacağız. Çünkü bak arabanın üstünde hem satış yapmaya falan var.
Evet.
Alalım. Çıkış yeri nerede? Hem onu bulamıyoruz. Binemiyoruz da.
Arabanın zaten arkasının yerini gösteriyor. Çok saçma. Otomatik açılması lazım değil mi? Buna binebiliyor musun?
Binemiyorum. E, gitmek istiyorum ben buradan.
Still here, friend. See you later, friend.
Next. Evet arkadaşlar. Dex'in görevlerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öyle düşünüyoruz, öyle umut ediyoruz.
Çünkü tekrardan başladı.
Ya aynen az önce o biz girdik göreve, yeniden ilk göreve almıştı.
Siz de gördünüz.
Neyse devam edelim. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Pardon, şeyi unuttum. Ee, e, Rocky'nin açıklama kısmında kanalı ve Instagram adresi bulunuyor arkadaşlar. Aynı şekilde benim Instagram adresim, Discord'um filan da var. Twitch hesabım. Oralara da gelin. Rocky'ninkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.